Manifest!
Bayağı
Görüşmüyor.
Hoş geldiniz arkadaşlar canlı yayınımıza.
Hoş geldiniz.
Hello.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Hazır mısınız bu canlı yayında olacaklara?
Hiçbir şey olmayacak şimdi.
Aa, bir şeyler söyleyeceğiz.
Öncelikle bak.
Bak Esmi.
Çok önemli basın
Senden çok
Bir şey demedim ayol.
açıklamalarımız mevcut.
ümitliydim, senden çok ümitliydim.
Ben bir şey demedim ayol.
İlk sen bile vereceksin.
Ve heyecanı arttırmak istedim sadece.
Korku içindeyim şu anda.
Bir şey söylersen beni buradan atmak için beni köşeye oturtuyor.
Spoiler vermemize izin vermediler.
İzin vermediler.
Elimde şu şekilde.
Yiyeceğiz. Aynen.
Her şeye hakimim şu anda.
Hapis köşesinde.
Mola paspası.
Ben de izlerken.
Ne yazıyorlar? Suyu ne yazıyorlar?
Merhaba merhaba falan yazıyorlar şu anlık.
Asla görmüyorum.
Şu anlık kavuşma partisi.
Evet.
Partisi.
5 Aralık için heyecanlı mısınız?
Oha! Bir dur canlı yayın başladı.
Ortasından
Biz çok heyecanlıyız da.
Onun heyecanıyla bir canlı yayın açamadık. 5 Aralık. Anlamadılar 5 Aralık'ı da.
Gelecek, gelecek.
O konuya geleceğiz.
5 Aralık.
Az kaldı az.
Tamam.
Peki 5
Aşırı.
Aşırı.
Aralık'ta ne var?
Ne var?
Ne var?
Güzel bir gün.
Onu...
Hemen açıklıyor muyuz?
Hayır, hayır.
Ve heyecanı kalsın ya.
2 gün sonra ama bir şey açıklıyoruz. Evet,
Aa.
5 Aralık'la ilgili.
çarşamba günü sizlere bir şey söyleyeceğiz.
Kalbim acıyor lütfen. Kalbim acıyor, tutamayacak gibiyim sizi.
Yok yok, bu sefer hiç.
Teşekkür ederim.
Yok. 5 Aralık'ta ne var?
Ben 5 Aralık'ta ne olduğunu bildiklerini düşünüyordum bu arada.
Bence de sanki tahminlerde bulunmuşlar.
Ben yani şöyle tahmin ettim. Tahmin ettiniz.
Güzel tahminlerde bulunmuşlar. Evet.
Evet, güzel tahminler vardı. O yüzden biz bir biliyorsunuz sandık ama 5 Aralık'ta güzel. Ben konuşmuyorum ya ben.
Çok.
<laughs> Ben kendime güvenmiyorum.
Ama güzel şeyler yaptık yani.
Evet.
Ev vlog.
Yani o gelir ama biraz küçük bir tahmin oldu ya o.
Evet, vlog gelecek. Sadece şu an bize de sürpriz olan bir kısmın bitmesini bekliyoruz.
Ev vlog gelecek.
Üst katlar falan hazır.
Üst katlar tamamen hazır.
Evet.
Alt katta bize sürpriz olan bir oda var ve ne olduğunu hala bilmiyoruz.
Çok heyecanlıyız.
Orası bitince.
Orası bittikten sonra sizin için bir vlog pişireceğiz efendim.
Biraz tahminimizden uzun sürdü hazırlanması.
Evet.
O yüzden.
Ama demek ki çok güzel bir şey geliyor bize.
Evet.
Çok güzel bir şey geliyor belli ki.
Sabreden derviş muradına ermiş diyoruz.
Beklentilerimiz yükseldi bizim de.
Ve Tahminler neler?
Kalp mi? Bir kalp yapalım o zaman.
Evet.
Bir saniye.
Asla canlı yayında olduğumuza inanmıyorlar. Her canlı yayın.
Aa, ben bugün bu kıyafetle TikTok attım. Bugün işte canım.
Ha, mesela.
O gün bugün.
Ha evet.
Evet. O da
Mesela yani.
Hilal fotoğraf attı.
Ben de bu şapkayla atmıştım.
Yani. Mesela. Mesela yani.
Big Five izliyor musunuz diye bir soru gelmiş.
Zaten.
Evet. İzliyoruz.
<laughs>
Bugünkü bölümde harika.
Kitleniyoruz bu arada. Evet,
Evet.
Ay Durmayı
%50.
Evet.
Orada.
söylüyorlardı değil mi?
Evet.
Yani teaser'da öyle gözüküyor ama kesin onu mu söylüyorlar bilmiyoruz.
Çok heyecanlı. Durmayı okuyacağız demiyorlar mıydı?
Öyle mi dediler?
Teaser'da öyle değil miydi?
Bizim korku.
Anıl Piyancı gelmedi mi?
Bir şeyleri patlatacağız diye korkuyorum.
Hayır ayol, ben Durma diye hatta birileri dedi aa Sueda konuk mu falan filan
Gibi.
Konuk musun?
gibi.
Konuk musun? Nasıl?
İzleyin görün.
Değilim diyor.
Ama Anıl Piyancı gelmiş.
Belki de öyleyim.
Zoktay Tiflis Vlog.
Anıl Piyancı gelmiş ya.
Zoktay Tiflis Vlog.
Zoktay hayaller.
Zoktay Tiflis Vlog.
Ha?
He?
Ne?
Ne?
Efendim? Bir şey mi dedin?
Ne?
Şey Tiflis diyorum, vlog diyorum.
Adı?
Aa.
Allah Allah. Şey, Zoktay Tiflis'te alt katın hazırlanmasını bekliyor.
Lostan.
O yüzden biraz
Şey 5 Aralık'ta Tiflis vlogu geliyormuş.
Ya niye söylüyorsun ya?
Olga.
Sürprizi gitti.
Şakaydı.
Bir yıl olacak olabilir bu arada. Bir yıl olacak mı?
Gerçekten evet olabilir.
Evet evet.
Ben atmak istemiyorum onu ya.
Birinci yıl dönümünde.
Atmak istemiyorum ben o vlogu. Neredeyse olacak evet.
Bence 10. yılında patlat.
Olabilir 10. yıl özel falan.
10. yıl Tiflis özel.
O zaman 5 Aralık'ta ne olduğunu söyleyelim mi acaba?
Söyleyebiliyor muyuz?
Söyleyelim mi? Ne olduğunu hani... Tamam 2 gün sonra söyleyecekmişiz. İzin vermiyorlar şu an.
Elim ayağım titriyor.
Hayır. 2 gün sonra yaptığımız şeyin ismini açıklayacağız aslında.
Evet.
Ama şu an yaptığımız şeyin ne olduğunu...
Ha.
Tamam.
Biz bir şey yaptık o zaman.
Biz bir şey yaptık.
Ama çok güzel. Şey yaptık.
Biz bir şey yaptık.
Biz bir şey yaptık.
Bir şeyler oldu az önce ama.
Biz bir single yaptık.
Ya.
Ben
Bunu nasıl sen yapabilirsin ya? Of. Evet öyle bir şeyler oldu.
Biz bir single yaptık. O single'ın
Single'ın adı da falan.
o single'ın adını da 5 Aralık'ta öğreneceksiniz.
Söylüyorum o zaman.
Hayır, 2 gün sonra.
Single'ın adına 5 Aralık.
2 gün sonra. 2 gün sonra öğreneceksiniz.
Çarşamba. Ay hayır. Evet, 2 gün sonra öğreneceksiniz.
Detaylı.
5 Aralık'ta çıkacak.
Arkada penaltılar geçiriyor.
Evet.
Bu sefer Mina'nın patlatması gibi.
Ama bu biz tuttuk kendimizi.
Neyse.
Özlemişsiniz efendim. Size bir şey pişirdik ve 5 Aralık.
All the single ladies. Single ladies.
Ve yeni bir era.
5 Aralık.
Yeni bir era.
Oo.
Gerçekten.
Biz çok yükseğiz bu arada.
Bakalım bu erayı sevecek misiniz?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Of.
Benim en sevdiğim Manifest şarkısı olabilir artık.
Her şarkıya bunu diyoruz.
Ben de. Ama evet.
Evet.
Mina Solak. Zehir'de de demiştir.
Zehir 1, bu 2 olabilir benim için. Bakın. Ciddiyetini anlayın.
Oo.
Ciddiyetini anlayın.
Ama zehir hala satmıyor.
Şov. Bence bu zehir patlar bu arada.
Bence de bu arada. Bence de bu arada.
Ama ikisi farklı tatlar.
Patlayabilir.
Evet.
Evet.
Farklı.
Ya farklı.
Farklı. Ama nereden baktığına
Farklı.
Nereden baktığına da bağlı.
olarak değişir.
Ya ben Snap'i birden atamıyorum bu arada. İçim el vermiyor. Ona böyle bir farklı bir bağım var.
Evet ama sen Snap'sin yani benim için direkt.
Benim için de galiba. <laughs> Onu atamıyorum ama bu çok iyi bir şarkı olmadığı anlamına gelmiyor.
Yanlış bir şey söyleyeceğim diye var ya o kadar konuşamıyorum ki böyle sürekli.
Evet.
Aşağı inmen lazım.
Ne diyor olan?
Bunları biz açıklarken kaçırdık diye bakıyorum.
Ha.
<laughs>
Çok heyecanlı.
Biz çok heyecanlıyız bu arada.
Gözlerinize inanamayacaksınız.
Gerçekten çok heyecanlıyız. Öyle yani.
Peki.
Peki şeyi söyleyebiliyor muyuz?
Ne? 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 Ne?
Ne?
Ne? Ne?
Hayır.
Ne? Ne?
Hayır.
Ne dedi ki?
Ha.
Ne?
Tamam.
Ne? Ne?
Tamam.
Şey değil mi, kuduruyor mu?
Tamam, söyleyemiyormuşum.
Ha.
Ha.
Hayır, söyleyemiyoruz.
Ama güzel yani, güzel bir şey.
Onu söyleyemem.
Evet, güzel. Tavsiyem yani tavsiyem.
Güzel. Güzel söyleyelim.
Peki geçen gün yayınladığımız bowling vlogu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tavsiye Oh yeah.
Ben konuşmak istemiyorum. Biz doktor hakkında konuşmamaya karar verdik.
Aynen. Bu arada tahminen iyiydim yine de.
Ben de Esin yeni bir yeteneğini keşfetti.
Daha kötü bekliyordum ben.
Hayır bir şey diyeceğim. O videodaki en garip şeyi söylüyorum. Ben hayatım boyunca ilk defa bowling'i o gün oynayabildim.
Ben yine oynamıyorum.
Bak o gün yemin ederim benim eski arkadaşlarıma soralım sizin şahitliğinizde. Sıfır yani. Bir tane bile deviremezdim.
Demek ki hepimiz o kadar kötü oynuyoruz ki.
Hayır, bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Bizim yanımızda iyi kalmışsın.
Hayır ya.
Çok iyiydi.
Ben iyi oynadığımı zannediyordum bu arada.
Çok iyiydi. Aa.
Ben de iyiydim.
Aşkım.
Ben iyiydim. Basiretim bağlandı ya da heyecanlandım date
Sen dişlerini
Esrin o gün
deyince.
aktarmışsın.
Evet.
Hilal'le date beni çok heyecanlandırdı bu arada.
Evet.
Ben
Elim ayağım
Ayağım birbirine dolaştı.
başaramadım.
Yoksa ben de daha düzgün atabilirdim diye düşünüyorum.
Heyecanlıydı. Sen daha ne yapacaktın?
Ne zaman gidiyoruz bu arada?
Tamam Lidya ya.
Ne zaman gidiyoruz?
Onu da çekelim.
Date mi?
Evet onu da çekelim bu arada.
Evet.
Daha
Ya bir şey söyleyeceğim, bir şey
Zaten.
Enes'leri bilmiyor musunuz?
söyleyeceğim. Bunu yazanlar da olmuş. Ben çok istiyorum korku evi.
Ben
Korku evi.
Anlamıyorum.
Lütfen.
hayatım boyunca bir kere korku evine girdim.
Evet. Tam iki olsun. Ben de bir kere bowling'e gitmiştim hayatım boyunca.
Hayır, hayır girdim ama oynayamadım. Panik atak geçirdim ve oynayamadım. O yüzden size başarılar hayatım.
Tamam böyle gezeriz. Böyle gezeriz içeride.
Senin orada beni illa dükkana satacağına o kadar eminim ki.
Doğru.
Bir şey diyeceğim. Ben seni korurum önce.
Beni hiçbir gün korku evine sokamazsın.
Ben seni korurum.
Ben ooo wow.
Hayır. Hayır.
Görüyorsunuz.
Bir girerim.
Böyle olsun.
Görüyorsunuz.
Ha.
Ha.
İşte. Ben mi? Ben
Mi sorayım bu soruyu?
Esin'i yemeğe çıkardın mı?
Esin'i yemeğe çıkarmadım. Hayır ama bir saniye. Bir saniye. Wow. Bir saniye.
Bir şey diyeceğim, Esin değil ki hepimizi çıkarmayacaklar mıydı?
Hayır ama hayır.
Hayır, ben çıkaracaklarım şimdi.
Bir saniye. O kadar yoğunduk ki. O kadar yoğunduk ki.
Doğru bu arada. Fırsat bulamadık.
Yani doğru ama.
Evet, yok.
Niye yoğunduk? Size bir şeyler pişiriyorum çünkü.
Mutfaktaydım.
Yani o yüzden aşkım
Pişiriyordum.
Ya ben bilmem.
ne zaman gidiyoruz?
Hepimizi çıkaracaklardı.
Vallahi ben bilmiyorum. Gideceğimiz zaman ben aşkım ne zaman isterseniz ben
Sen bizi ne zaman çıkarıyorsun pardon?
Hayır.
her akşam, her akşam.
Şöyle. Ben senle bir date. Toplu benle, toplu senle.
Oha. Olur.
Biz full yemek yiyelim ama.
Okey.
Var mı hiç soru böyle?
Neyse korku evine geçtiğimiz düşünüyorum.
Korku evi olur.
Ya ben çok istiyorum.
Hayır, korku evi ben tam şey diyecektim. Sizin bu kadar korkmanız beni o kadar motive ediyor ki.
Bir kere kamerada sokuyor.
Beni hiç motive etmiyor aşkım.
Ya bir şey diyeceğim, şöyle yapalım. 3 kişi korku evine girsin. 3 kişi de öyle kameralar oluyor ya, oradan izleyebiliyor.
Evet.
Bir izleyenlerin tepkisi.
Korkutmaya girsin.
Ay beni korkutma.
Ay onu
Ben bir kere
Ama hayır,
korkmayacağım hiç
korkutmaya girdim işte.
korkutmuyor.
Korkuttu. Ben korkutmaya giderken de korkmuştum.
izlemekten korkuyorum.
Ben de.
Yemin ederim bakın.
Ben izlerken korktum. Ben izlerken korktum ya.
Ay bayılırım.
Çünkü tam bir anda kavga yapıyor.
Bayılırım korku evlerine.
Ben de bayılırım kanka.
Adrenalin.
İçeride bayılırsam görürsünüz benim ne kadar bayıldığımı.
Hiçbir şey yok ya. İşte bu yüzden olmuyor.
Bu arada Lidya gerçekten psikolojik gerilim bile izlemiyor film.
Bu yüzden olmuyor.
Ben de.
Bayılırım.
Asla
Nasıl ikna edeceğiz?
Yani artık
Bayılırım.
Katiyen.
burada iş size düşüyor.
Başka bir şey yapalım ya.
Lidya ile Mina'yı.
Kaçış odasına gidelim.
Evet. Kaçış odası olabilir.
Kaçış odası okey.
Evet.
İpucu çözeriz falan.
Odası olabilir.
Sherlock.
Ama orada peşimizde elektroşokla koşan bir canavar yok.
Bir şeyler çözeriz. Ne güzel. Ne güzel ya.
Serdar elini alır koşarsın.
Oğlum ben korkutsam ya sizi kaçış evine gelip.
Çok güzel olur.
Bence de ben buna okeyim.
Zeynep yaptı.
Bir bakıyorsun ben değilim o falan.
Arkanda kahve var. Yapacağım kahveyi. Esin kafanda kahve tutuyor, dikkat et.
Ah.
Esin dikkat edelim.
Ben ona göre hareket etmeye çalışıyordum aslında.
Böyle. Maraş şeycisi, kahvecisi.
Güzel sorular var.
Evet ama cevaplıyoruz.
Ama cevaplıyor muyuz?
Hayır.
Hangisi? 5 Aralık spoiler diyorsunuz.
Of.
Spoiler 2 gün sonra geliyor işte. Bekleyin.
Çarşamba.
İki gün bekleyin be kardeşim.
Tamam onu da söyleyemiyormuşum.
Onu söyledim. Onu da söyledim.
Zeynep o kadar mantıklı sorular soruyor ki Cihan böyle yapıyor arkada.
Yuh artık söyleme tabii ki. Şoklar içerisinde dinliyor beni.
Peki Tiflis vlog ne zaman?
Ya yeter ben gidiyorum. Ah, mama head out.
Ne de güzel sorular.
Asla cevaplayamayacağım şeyler soruyorsunuz çok fazla.
Evet ya.
Ve çok istiyorum cevaplamayı. Çok istiyorum.
Esmi soru soruyor.
Sohbet gerekiyor.
Oh.
Peki Lidmi'nin, ben güzel bir soru gördüm.
Ama cevaplayamayacağımız sorular soruyorsun.
Lidmi'nin her hafta izlediği bir dizinin olması.
Evet doğru.
Her gün ayrı.
Benim 4 tane var da Lidya ile ortak bir dizim var.
Diziyi izlemeye devam. Diziyi izler misiniz? Lütfen.
Dizikolikler.
O diziyi izler misiniz? Reytinginin yükselmesi lazım ki devam etsin o dizi. Ne olur izleyin.
Lidya alnına yazacak.
Evet.
Hayır ama çok korkuyorum bitecek diye.
Hangi dizi ya?
Ben Leman.
Hiç duymadım.
Ya Allah!
Hiç duymadım.
Ben o kadar söylememek için çabalayıp zıban diye söyledim. Çok Evet.
Şey, telefon bozuk galiba, soru görmüyorum.
Benim karnım çok acıyor şu anda.
Telefonu bozdum sanırım.
Aa, yayında kimse yok galiba, soru gelmiyor.
Yayın bozuk galiba. Soru görmüyorum.
Arkadaşlar cevaplayabileceğimiz şeyler sorar mısınız?
Soyulacağım.
Soyulur mu?
Anne. Bir şey kötü bir şey demedim.
Oy. Oy.
Rüya rolleri değişiklik ne zaman gelir? Şimdi bununla ilgili bir şey itiraf etmek istiyorum.
Yapamayacağız.
Çekmedik. Biz bunu çekmedik.
Çekmedik.
Çünkü o kadar kötüyüz ki.
Bilmiyoruz.
Evet diğerleri kötüydü ama hani o kadar bilmiyoruz ki gerçekten ne yapacağımızı.
Evet, aynen.
Hani hiçbir şey çıkmaz, üzgünüz.
Hadi şimdi yapalım o zaman.
Ya yaparız ya.
Biz yaparız.
Yaparız artık.
Bu arada yaparız.
O zaman yapamazdık, şu an yaparız.
O zaman normal şey patladı mı? O zaman normal rüya practice'ini çekerken
Bak.
Practice.
bak practice biri sürekli ben yanlış yapıp gülme krizine giriyordu.
Evet.
Yani kendi kısmımızdayız yani öyle düşünün.
Yani
Ama ben... Bir de küçük kanatlarımız falan var arkada. Her şey için daha komik oluyor.
Lidya'nın beli sakat çekerken ve hani sürekli başa dönüyoruz. Lidya başta sırtı dönük başlıyor ya, böyle yapıyor bak.
Sabır çekiyor işte.
Bizi seviyor hala ama.
Sırayla özür diliyoruz ama.
Sabır.
Çok seviyorum onu. Sevmesem orada patlamıştır zaten.
Aşkım evet, ben seninle o gün çok gurur duydum.
Aşkım teşekkür ederim. Kesmişsiniz. O videoda Esmin beni ne kadar sevdiğini söylüyordu ve kesmişsiniz.
Ne oldu?
Bilmiyorum, bir şey ben yapıyorum.
Civan Bey! Civan Bey! Alakası.
Ya suydu değil mi o?
Kahve.
Zehir değil aşkım.
Tamam. Olurum sana zehir.
Olur.
Hikmet. Saçını yeşil boyatacak mısın? Bayağı sorular gerçekten.
Bayağı
Yani.
Olurum sana zehir, olurum sana.
Bir gün herkes gruptaki herkes kendi renginde saçını boyatacakmış gibi geliyor bana.
Evet bak, Mina'yla ben yaptık. Esin de sarı.
Ben yaptım.
Esin sarı, Lidya da yaptı.
Ben de yaptım.
Peruk alınır yapılır.
Ama full pembe.
Ben de yaptım bu arada.
Peruk mu?
Yaptım zaten.
Ben
Peruk siyah o.
Koyu Ne arabamda güzel.
mı?
Ben yeşil mi yapayım saçımı?
Başka pembe yaptım.
Halk öyle istiyor.
Herkes kendi renginde saç yapsın. Herkes kendi rengine.
Halk yani yeşil olan halk var ya, halk öyle istiyor.
Hilal saçını ne zaman mora boyatacak?
Artık dönüş olmayan bir yola girdik. Siyah dönüyoruz yani.
Bu arada
Bu dönmeyecek.
Mor boyatılır.
Mor yansımalı bir siyah olabilir.
Koyu mor, koyu mor. Ben bunu dedim.
Ama şu an öyle değil mi?
Başından beri öyle yapmaya
Hayır.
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 çalışmıyor muydun?
Sen beni kandırıyorsun
Değil.
Gerçeği itiraf etmemiz lazım.
gelmedi.
Saçım mor değil.
Eve geldiğinde böyle yaptık. Mor yansıyor.
Biz böyle ama o gün lacivert yansıyor sanki.
Aşkım bayağı siyah falan. Lacivert yansıyordu o gün.
Ben bir kere gördüm mor yansıdığını.
Çok güzel olmuş.
Bir kere.
He?
Bir
Bak,
Mor.
kere.
bak gördüm.
Bence ışıktan.
Bir kere. Çok, hani çok ters ışıktan belki de yansıyan bir şey
Tanıklar var.
Bir teli ama değil mi sadece?
dolayısıyla ama.
<laughs> Bir teli mor. Benim de saçım kahverengi değil bu arada. Sadece dibim geldi.
Mesela yani.
Toplayınca kahverengi.
Onu Ice şeyinden mi kahverengi sanmışlar.
Evet. Kahverengi sanmışlar ama öyle değil.
Just dibi gelmek.
Saçım uzuyor yani.
Ne güzel. Keşke benim de olsa.
Çok güzel oldu ama. Bir de ensen bir kat katıldı ya sana, o katlarla çok güzel uzuyor saçın.
Senin de
Teşekkür ederim.
Kim o da arkadaş nasıl ya?
Nasıl yani?
Ne?
wow, sizin uzakta kalmışlık mı
Ne?
Siz biraz uzakta kalmış.
oluyor? <laughs> Biraz yakalayamamışız.
Bak.
Sizin ekran süresi biraz az gibi.
Biraz az kaldı.
Geldi bana böyle tepeden.
Ekim ayının uzunluk. Aşkım ama ben de Şubat'ım öyle düşün yani.
Ya.
Allah.
Anne! Öyle bir yeter dedim ki öyle yankılandı. O zaman 2 gün sonrasını heyecanla beklemenizi öneriyorum.
Ben ona etkilendim.
Çünkü 2 gün sonra çok büyük...
Biz bekliyoruz.
Tamam kız söylemeyeceğim ya.
Bizim ona inanç.
Çok güzel bir şey açıklayacağız 5 Aralık'la ilgili. Yani single olduğunu zaten bir patlamıştı. O yüzden hani söyledim. Evet. Biz çok heyecanlıyız.
Tamam, bence daha fazla konuyu şey yapmayalım, bir şey söyleyecekmiş gibi
Bence de. Evet, oralarda
Yok yok
böyle.
dolaştıkça bir korkuyorum ben.
söylemeyeceğim bu sefer.
Aynen.
Söylemeyeceğim, heyecan kaçar. Çok güzel bir şey geliyor çünkü.
Peki öneriniz var mı? Mesela bowling gibi nerelere gidelim?
Aa evet.
Evet. Korku evi işte.
Ben bir liste attım.
Go kart'a mı gitsek?
Korku evi zaten.
Ben bir liste yazdım.
No.
Aa. Evet tabii
Go kart'a mı gitsek?
Benim de var.
gruba atmıştım. Sarmaz.
Sarmaz mı?
Go-kart no no.
No mu?
No ya. Bilmiyorum.
F1 pilot olamayacak mıyım
Niye ya? Güzel oluyor.
Alaka ya.
ben?
Her şeye no diyorlar. Ne yapabiliriz ki?
Buz pateni, buz pateni.
Ice
Aa.
Ya ben orada
skating.
Aa!
düşmekten korkuyorum ya.
Yeah. Şimdi ben seni kucağıma taşıyayım.
Aşkım en son yine düğünde ben düşmüştüm.
Kayağa ya da snowboard'a da gidebiliriz.
Üstüne.
Senin popona yastık şey yap.
Aa evet.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Mila'nın şey yaptığını düşünsenize, poposunda yastık. <laughs> Yapıyor.
Bu arada şeyler var.
Ben düşmedim gerçekten.
Öne düşerse ne olacak?
Aşkım onu da kolunda tutuversin yani.
Dizlik takacak. Buz pateninde böyle şeylerde, spinlerde ya da işte jumplarda düşerken böyle genelde poponun üstüne düşüyorsun.
Öyle.
Popoya giydirilen yastıklar var.
İşte ben ondan takabilirim.
Aa, Esprime çok yakışır.
O zaman yaparım.
Esrim BBL.
Ne güzel anlat.
Esin BBL mi yaptırdı?
Ben bir şey <laughs> diyeceğim, gerçekten gidip Lidya'nın nasıl kaydığını görmek o kadar istiyorum.
Hiç güzel
Evet ya.
Ya bırak bırak motivazarlık ne?
kayamıyorum şu an. Yemin ederim. Ne?
Mütevazı.
Mütevazilik bırak.
Hadi ver.
Gerçekten kayamıyorum ya.
Alçak gönüllülük.
Kayabilsem zaten kayamıyorum.
Gideceğiz o da 3 takla atacak.
O zaman senin için de ringe gidelim.
Evet. Evet.
Wow, wow, wow.
Esmin bizi bir dövsün.
Hayır. Torba karşısında antrenman yapmak çok isterim.
Torba.
Bir de evet.
Evet, tırnaklarımızı kestirelim ama ilk önce.
Of ya.
Bowling'de birinin kırıldı mı?
Benimkini. Benim kırıla yazdı.
Az kala kırılıyordu.
Niye yenilenmiyor?
Yok vallahi soru yayınlanmıyor. <laughs> Ve akıyor da görüyorum.
Evet işte.
Bozuk değil yani.
Şey olmuyor, yenilenmiyor.
Ariana Grande falan yazıyor.
Ariana Grande.
Yeah. Korku evine gidin. Onu geçtim ya.
Voleybol maçı yapın 3'e 3.
Aa evet. Wow! Lütfen, lütfen.
Ben
Çok iyi. Ben artık hiç oynayamıyorum voleybol.
Luna Park da geldi. Luna Park'a da gidelim.
Tamam, çözeriz çözeriz. Luna Park evet, o yazılı. Bir şey diyeceğim. Korku evi için yazar mısınız altı sürekli korku evine gidin diye darlar mısınız şu anda?
ağzını kapadığında şöyle görmedim, bilmiyorum, duymadım.
Hayır. Duymadım.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum yemek yarışması.
Korku evi için darlar mısınız bizi?
Ne?
Bunu yaptık.
Görmedim, duymuyorum, bilmiyorum yarışması.
Ne? Bunu yaptık.
Şey yani.
Göz ağız.
Yani yapacağız anlamında yaptık değil ama.
Göz ağız kulak kapağı.
3-3 ayrılacağız.
Öyle yemek yapmalı.
Öyle yemek yapma.
Aynen.
Ah, en iyi yemeği hangi grup yapar?
İnanılmaz.
Ha, gözünüz açık çok yapıyordunuz, gözünüz kapalı yapacaksınız.
Bir şey diyeceğim. Bence Zeynep'e sofrayı toplattıralım.
Zeynep ellerini kullanmasın.
<laughs>
Oyun. Zeynep'ciğim bu bir oyunmuş.
Zeynep'in gözü de kulağı da açık olsun ama ellerini kullanmasın. Hiçbir şey olmasın, dursun.
Guilty.
Ya of ya, Allah'tan bir tane bulaşık makinesi patlattık. Ne var ya?
Allah'tan bir de kahve makinesi de patlattınız üstüne.
Allah'tan.
Sağ olsun.
Allah'tan bir de bize küflü kahve içirdiniz.
Allah herkes hata yapar.
Eyvah eyvah.
Yok herkes hata yapar.
Korku eyvah.
Ne olmuş ne yoksa?
Ne olmuş ki?
Bence korku evinden daha yaratıcı şeyler de gelir arkadaşlar sizden.
Bence.
Ne bileyim saklambaç falan oynayalım.
Korku evi.
Ya evet, ben saklambaç falan beş taş falan oynayalım
Hırsız polis oynayalım.
Ben çok
çok
Abi
severdim
istiyorum.
saklambaç diyorlar ya.
saklambaç oynamayı.
Evde saklambaç oynayalım gece.
Ben yuvarlandım diyenler.
Yok yok hayır.
Kafamıza fener.
Sadece ebede fener olacak.
Ya normalde de yuvarlandım diyenler.
Ebede bir tane kafa feneri olacak. Bir tane de buraya GoPro takacağız.
Aa.
Wow.
Onun prodüksiyonu.
Ben az mı program izledim ya? Ben az mı grupta?
Ya Zeynep herkes korku evi diyor şu an.
Oh.
Luna Park.
Ne kadar çok isterseniz o kadar baskı. Ben mahalle baskısına gelseydim.
Tiflis vlogunu istedikleri için buradan.
Ay ölsün.
Tiflis vlog yazıyoruz alta.
İstemeyin tamam.
Yazıyoruz.
Olur. Vampir köylü dermiş. Vampir köylü biz
Oo, ben de severim.
Bir tane
sıkıntılar yaşarız.
bölümde Zeynep Tiflis vlogu editlesin.
Evet.
Hadi.
Anca öyle atar o videoyu. Biri zorlaması lazım.
O kadar çok korku evi yazılıyor ki çok keyifliyim şu anda.
Değil mi? Biz ikimiz gidelim, ikimiz çekelim sadece.
Evet ya, ikiniz gidin.
Ay girmem.
Allah Allah.
Hayır, asıl korkak olan onların çok korkacak olması.
Alalım Berke Hoca'yı alalım, Ayşegül Hoca'yı alalım.
Ben gerçekten girmem.
<laughs> Gülşah Hoca'yı alalım, gidelim.
Erken gelen.
E siz kurdunuz yeni ekibi.
Hayır.
Gelmiyorsunuz, ne yapalım?
Görüşmek üzere.
Süeda'nın bowling ayakkabılarını eve getirdiği doğru mu diye bir şey yok.
Ben de gelirim. Ne? Hayır.
<laughs>
Bunun aynısını bana annem de sordu. Sen bowling ayakkabılarını hiç aldın mı diye. Hayır arkadaşlar. O bizim dans videosunu çektiğimiz alan bowling alanındaydı. Ben bowling alanından çıktıktan sonra o videoyu çektim.
Sen onunla mı çektin?
Evet.
Evet, TikTok'ta bowling ayakkabı.
Onunla mı çekmiş?
Evet, sonra geri verdim tabii ki.
Onunla dışarı mı çıkmış?
Nerede?
Dışarı kendisi çekti.
Hayır, ayağımda unutmuşum, ne yapayım?
Onlar
Evet, hala korku evi geliyor, çok güzel.
Evet. Biz bunları toparlarız sonra.
Evet.
En çok ne isteniyorsa yani.
Evet, biz bunları toparlarız. Aynen.
En çok ne isteniyorsa onu yapacağız. <laughs> Korku evi değil. En son seçeneğimiz şu. Tamam.
Yenilenmiyor mu?
Allah yenilenmiyor sorular
Bayılırım. İçeride
Bak
bizde.
bayılırım.
biz bunu birlikte yapacağız.
Ama şöyle düşün bak. İçeride kamera falan olacak. O kamerada ışık olacak. Hani orası zifiri karanlık olmayacak.
Oluyor.
Zifiri karanlık oluyor bu arada.
Oluyor, görmüyorsun.
Ama çekim yapacağımız için ışık olmak zorunda olacak içeride.
Ben daha odamdan mutfağa gidemiyorum gecenin köründe ışığı açmadan.
Evde saklambaç
Neden
Tamam.
bence çok tatlı.
böyle oldu?
Güzel fikirler bulduk.
Abla yeni şarkı ne zaman çıkacak? 5 Aralık.
İsmi ne zaman açıklanacak? 2 gün sonra.
2 gün sonra.
Ne?
Yerden yüksek.
Evet. Evet, daha şey soru da gelmiyor galiba.
Bir gelmiyor.
Yok.
Evet. Şöyle.
Sizi çok seviyoruz.
Yok.
2 gün sonra yeni
Evet, son bitmece.
Tamam ya demeyeceğim.
single'ımızın.
Tabu oynuyor gibi değil mi?
Ay söylüyordum yanlışlıkla bu arada.
İsimleri söylememeye çalışıyorum.
Tamam şey.
Arkadaşlar single bak.
Teşekkür ederiz.
Tamam mı?
Sizi çok seviyoruz.
Konuşamıyorsanız göz kırpın.
<laughs> Civan şuradan bizi tehdit ediyorsa göz kırpın.
Ay! Aşkım.
Gözüm kırpıştı da pardon.